Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Ankara Kahramankazan'da bulunan Anadolu Kasabı Besi Çiftliği'ndeyiz. Yanımızda çiftlik sahibimiz Mevlüt Önal Beyefendi bulunmakta. Mevlüt Bey, nasılsınız?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Böyle bir günde böyle bir misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım Mevlüt abi. Tabii ki sezon başlıyor. Kurban Bayramımız geliyor. Biraz sizlerle alakalı bilgi alalım.
Biz bu işi 20 senedir yapıyoruz. Aşağı yukarı baba mesleği diyebiliriz. Şu an işte mevcut kapasitemiz 150. Burada işte kurban sezonunda 100 hayvan kesiyoruz. Bu hayvan kesiminde 3 dakika ortalamamız var. Müşteriye teslimatımız artı hisse pay onlar da mevcut. 100 malı en son diyelim ki saat sabah 6.30'da başladığım zaman saat 12 1 arası müşteriye teslim ediyoruz. Evet. Artı bunun yanında işte müşterilere yardımcı olan ikramlarımız var. İşte istediğimiz pazarlık usulü var, işte kantar usulü var. Bütün şekilde yardımcı oluyoruz.
Buraya geldiklerinde tabii ki bu kurbanlık için konuşuyoruz ama buraya geldiklerinde kurbanları burada hem hijyenik hem İslami kurallara göre kesilirken çaylarını içiyorlar, yemeklerini yapıyorlar, yiyorlar, kahvaltılarını yapıyorlar. Sonra 3 dakika içerisinde teslim alıp sıralar geldiklerinde gidiyorlar.
Ortalama hayvan çıkışı bizde 3 dakika müşteriye teslimat. Hani orada işte müşteri mesela bir saat şey oluyor işte geldi işte vekalet verdi, hayvanı kesildi, paketlendi. Bir saat içinde çiftlikten ayrılıyor abi.
Peki şey soracağım abi, kurban haricinde şimdi adaklık, besilik bunlarla alakalı ne hizmetlerimiz var?
Bizde bu işin sürekli ezmesi bize et var toptan perakende artı adak işi var. Bir de bizim böyle ekstra çiftliklere damızlık hayvan satışımız var.
Ya sadece kurban değil tabii ki biz aslında et satışı yapıyoruz yani. Aslında en önemlisi biz o yüzden hem aldığımız hayvanlardan ve hem sattığımız hayvanlar en iyisini kullanıyoruz. Çünkü kendi mutfağımızda, tezgahımızda da kullanıyoruz bunları. Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet vereceğiz burada bayramda?
Bayramda şu an 35 kişiyle ekiple hizmet vereceğiz. Bunlar da profesyonel olmak şartıyla işte kesimhanemizi göreceksiniz. İşte parçalama hızar sistemimiz, balta hepsi modern şekilde işlem yapıyoruz.
Peki şey soracağım. Ekran başındaki izleyenler buraya gelmeden önce ne kadar süre öncesinden sizi arayıp rezervasyonlara da oluştursunlar sizden. Örnek veriyorum, bayram değil ama sadece et satışıyla alakalı hizmet almak isteyenler.
Satışlar bir gün önceden haber verseler yeterli. Kurban için de işte bayramdan 20 gün önceden satışlar başlar. Bayram arifesine kadar devam eder.
Evet, peki son olarak ekran başındaki izleyenlere, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlere ne söylemek istersin Mevlüt abi?
Valla gelsinler, tesisimizi görsünler, hizmeti görsünler. Daha önceki arkadaşlar da zaten referans alırlar, tanıdıklar varsa onun yani sıkıntımız olmaz.
O zaman biz şimdi aynı zamanda çok güzel bir ana denk geldik. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakmayacağım. Şimdi biz sizi alıp buradan pazarlık masasına gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Evet, şimdi pazarlık esnamıza yanımızda Emin amcamız var. Buraya Kurban Bayramı için geldi. Buyurun, pazarlık sünnettir.
Kurban, evet, kurban almaya geliyoruz. Her sene geliriz. Her zaman ayağımızın alıştığı yer. O yüzden de Mevlüt her sene bize zorluk çıkarıyor.
Evet.
Ha, o yüzden bayağı bir sıkı pazarlık yapacağız.
Mevlüt abi, ne diyorsun şimdi beğendi?
Emin abimin dana 25 lira.
25 lira değil.
Yani.
Ben de 17 lira verdim.
Emin abi yazık olur Emin abi öyle.
17 Ha, 17 Vereceğiz.
Bak bize hizmetimizi biliyorsun.
Her sene aldığımız şey 10 liraydı.
Keseceğiz, yüzeceğiz.
Yani aynı dana. Bu sene de tamam 7 lira fazla veriyoruz. Bunun
Aldığımız 125 liraya mi? Bu sene 350 liraya alıyoruz abi.
O
Ha, sen de maliyeti biliyorsun. Dananın alışına bir fark var.
Hadi bismillah.
Ha, 17 ile götüreceğiz Mevlüt.
Sana 23 lira abi.
Yok, o zaman var ya, tek bir kelime söyleyeceğim. Bu işi bitireceksek 18'inden hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun Emin abi. Bize kurban.
Evet, sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.